Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kutu açılım videosuyla karşınızdayız. Tüfeğimiz Reximex Meta. Şöyle pakette iki tane şarjörümüz var. Tekli aparatımız, tüfekte kullanılabilecek alyan anahtarlar, e, o-ringler. Tüfeğimizin şeması da burada mevcut. Şöyle uzunluğundan başlayalım. Tüfeğin uzunluğu yaklaşık yetmiş beş dipçikle beraber yetmiş beş yetmiş altı santimetre. Tüfeğimizin bir ağırlığını tartalım. Tüfeğimizin arka tarafı ağır olduğu için arkaya doğru yatıyor. Şöyle yapalım. üç kilo yedi yüz on yedi gram gibi. Yani diğer modellerle, diğer yer tüfeklerle kıyaslarsak hafif diyebiliriz. Tüfeğimizin dolum yuvası burada. Parça sökülerek buradan dolum yapılıyor. Tüfeğin barını buradan görüyoruz. Ne kadar hava bastığımızı. Tüfeğimizin burasında regülatör var. Şurada regülatör hava deliği gözüküyor. Şurada regülatör mevcut. Buraya da küçük bir planım yapılmış. Burada regülatör saatimiz. Tüfeğimizi elimize aldığımız zaman sizin de gördüğünüz gibi arka tarafa kayma var. Şu monopoddan mı, omuzluktan mı artık bilmiyoruz. Ee, sanki şu arka taraftaki şu metal aksamlar biraz daha ağır basıyor. Denge noktamız arka tarafta. Ee, Türkiye'de ilk defa gördüğümüz e, butt plate tabir edilen şu ayarlı dipçik çok güzel düşünülmüş. Buradan şu alyanları sökerek yukarı ve aşağı ayarlayabiliyoruz. Şu vidayı gevşettiğimiz zaman da e, Şunlar yukarı, bu da aşağı yukarı hareket ettiriyor sanırım. Şimdi ayrıca şu vidaları gevşeterek bunlara daha yukarı alabiliyoruz. Şu vidayı gevşeterek omuzun kavisine göre şekil verebiliyoruz. Her şey güzel düşünülmüş. Sadece şu yükseklik ayarı, bu vidayı gevşetiyoruz ve buraya uzatıp bu şekilde ayarlıyoruz ama atış esnasında bunu bu şekilde açıp böyle nişan alıp tekrar bu şekilde ayarlamak biraz zahmet oluyor. Keşke diğerleri gibi vida sistemi olsa da bunu döndürerek hassas bir ayar yapabilsek daha hoş olacakmış. Tüfeğimizin burasında e, tüpten e, namluya gelen hava portunun e, kısıtlayan güç ayar düğmesi var. Bu artıdayken e, full güçte açılıyor. Bunu bu şekilde yavaş yavaş kıstığımız zaman normalde hassas bir şekilde çalışması lazım. Bu şekilde. Yani e, havayı sonuna kadar kısıp işte iki yüz bar, e, şey iki yüz F P S, üç yüz F P S, dört yüz, beş yüz, altı yüz gibi ayarlayabilmemiz lazım. Şuraya da çekiç ayarı koymuşlar. Çekicin yay tansiyonunu buradan bunu çevirdiğimiz zaman ama etrafa çevirdiğimiz zaman artı, etrafa çevirdiğimiz zaman eksi, bunu bilemiyoruz. Biraz da zor dönüyor. Tüfeğimizin şöyle yani ayakta atış yaparken ve oturarak ergonomisi, elle tutumu gayet hoş. Ee, kurulması, nişan hattını bozmadan bu şekilde ateş edebilmesi gayet güzel. Yani kurulurken de çok zor kurulmuyor. Neredeyse tek parmakla kurulabiliyoruz. Dürbün rayının yan tarafına iki tane aksesuar Picatinny, e, lamba, lazer e, gibi şeyler takma için e, Picatinny raya koymuşlar. Gayet hoş olmuş. Buradaki çizgiler daha hoş bir e, görüntü sağlamış ama buradaki metal, alttaki metal, arkadaki metal e, tüfeği bayağı bir ağırlaşmış. Keşke bunlar olmasaydı, ahşap tüpçü olsaydı belki üç kilo iki yüz gram civarında olabilirdi. Tüfeğimizin gücü yaklaşık dokuz yüz F P S civarında on sekiz grain atıyor. Bu da yüz metreye kadar saçmayla, pelletle gayet e, stabil atış yapmasını sağlıyor. İşte regülatörde olması, ayarlanabilir olması gayet güzel. Sesi neredeyse yok gibi.
Şu an düşük güçteymiş. Maksimum alalım. Böyle. Çoğu firmaların yaptığı gibi Reximex ee, boş bir namlu kılıfı yapmamış arkadaşlar. Şunu söktüğümüz zaman size göstereyim. Yani F X'in ve Avrupa tüfeklerin yaptığı gibi e, hem ceket yapmış hem de susturucu yapmış. İçini az önce söküp kontrol ettim. Gayet mantıklı ve başarılı bir çalışma olmuş. Ön taraftaki e, bu parçayı söktüğümüz zaman buraya susturucu takabiliyoruz. Susturucu yuvası var. Buraya böyle bir yay koymuşlar. Ön tarafta sökeyim, onu da göstereyim size. Burada bunun gibi iki tane hava odacığı var. Birbirine geçin. Böyle. Üç taneymiş. Daha devamı var mı? Bakalım. Arkadaşlar buradaki parçalar kaç taneymiş? Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hava odacığı koymuşlar bu borunun içine. Ee, ve sesi kesmemize bayağı faydası oluyor. Şimdi tekrar bir atış yapayım. Aradaki farkı görün. Evet. Çok ses farkı var. Susturucu gayet başarılı. Güzel çalışıyor. Bu arada namlumuzun boyu e, sanırım kırk sekiz santim. Hemen onu da ölçelim. Evet. kırk sekiz, kırk sekiz buçuk santim gibi. Normal tüpten daha geride. Ön tarafa da susturucu yaparak e, tüple dengelemişler. Gayet de şık olmuş. Böyle güzel modeller çıkardığı için Reximex firmasını tebrik ediyoruz. İnşallah arazide de güzel grupman çıkarır da e, biz kullanıcı olarak e, memnun kalırız. Satıcı olarak da sattığımız tüfeklerden müşteriler memnun kalır. Satılır inşallah. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz Reximex Meta. Kutu açılımını yapmıştık. Şimdi de e, arazide elli metre testi yapıyoruz.
Hepinize keyifli seyirler dilerim. E, tüfeğimizin havasını doldurduk. iki yüz elli vardı. Regülatörümüz yüz otuz beş yüz kırk bar civarında. Kabaca bir sıfırlama yaptım. Kullandığım saçma e, G C B on sekiz otuz beş. Mesafemiz de elli metre.
Nine hundred.
dokuz yüz F P S atıyoruz şu anda.
Eight hundred eighty-eight. Eight hundred ninety-three. Eight hundred ninety-three. Eight hundred eighty-six. Nine hundred thirty. Eight hundred ninety-one. Eight hundred eighty-six. Eight hundred seventy. Eight hundred ninety-one. Eight hundred ninety-three. Eight hundred sixty-one. Eight hundred eighty-six. Eight hundred eighty-six. Eight hundred ninety-one. Eight hundred eighty-six. Eight hundred sixty-eight.
Eight hundred seventy-five.
Arkadaşlar rüzgar durduğu zaman aynı delikten geçiyor. Hafif rüzgarda yarım santim, bir santim açmalar var. Ee, regülatörümüz de yaklaşık sekiz yüz seksen civarında gayet sağlıklı çalışıyor. Farklı bir saçmaya geçelim. Spot-on Pars on sekiz on üç grain.
Eight hundred ninety-one. Eight hundred eighty-four. Eight hundred seventy-nine. Eight hundred seventy-two. Six hundred fifty-four. Eight hundred seventy. Eight hundred eighty-one. Eight hundred eighty-one. Eight hundred eighty-six. Eight hundred seventy. Eight hundred eighty-six.
Bu da gayet başarılı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Spot-on Shock yirmi sekiz grain test edeceğim.
Seven hundred twenty-eight.
yedi yüz otuz.
Seven hundred thirty-eight. Seven hundred thirty-eight. Seven hundred twenty-four. Seven hundred forty. Seven hundred twenty-four.
Seven hundred twenty-four. Seven hundred forty-two. Seven hundred forty-two. Seven hundred twenty-six. Seven hundred twenty-one. Seven hundred twenty-four.
Yani üç tane kaçak var. Onun harici iki buçuk santim civarında. Tatminkar. Bir J C B'de gibi değil ama J C B on beş seksen dokuz.
Nine hundred thirty.
dokuz yüz otuz gibi atıyor.
Nine hundred sixteen. Nine hundred twenty-eight. Nine hundred twenty-six. Nine hundred twenty-eight. Nine hundred twenty-three.
Düşük gramajda da rüzgar çıktığı zaman saçma uçup gidiyor.
Nine hundred thirty. Nine hundred twenty-six. Nine hundred twenty-one. Nine hundred sixteen. Nine hundred sixteen. Nine hundred two.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese keyifli atışlar dilerim.